Evet, bu gelişmenin detaylarını Bakü muhabirimiz Fatih Avanos'la konuşacağız. Şimdi Azerbaycan'a, Bakü'ye gidelim. Fatih, haberimizde aktardık. Sınırda yine Ermenilerin provokatif eylemleri devam ediyor. Nedir gelişmeler, son durum ne? Senden alalım ayrıntıları.
Coşkun Özen, o tarihi zaferin ardından, 44 günlük zaferin ardından Azerbaycan topraklarını işgalden kurtarmıştı. Bundan sonraki süreçte önümüze çıkan iki problem görülüyordu. Birisi bölgede gizli bir şekilde, kanunsuz bir şekilde gezen silahlı Ermeni gruplardı. Diğeri ise bölgede mayınların bulunması ve bu mayın haritalarını gösteren o haritaların Azerbaycan tarafına takdim edilmemesiydi. Önce Kelbecer, daha sonra yine Füzuli ve Cebrail'deki haritalar, mayın haritaları verilmişti Azerbaycan'a. Şimdi bölge bölge bu süreç devam ederken bir diğer problemse bölgede kanunsuz bir şekilde Azerbaycan topraklarında yer alan Ermeni silahlı gruplardı. İşte bununla ilgili dün tansiyon tekrar yükseldi. Önce öğle saatlerinde haberimizde de geçtiği gibi Ermenistan tarafının iddiaları vardı. Bölgede çatışma yaşandı. İki Azerbaycan askeriyle bir Ermenistan askerinde yaralandığına ilişkindi. Öğleden sonra hemen hızlı bir şekilde Azerbaycan Savunma Bakanlığı bu iddiayı yalanladı. Ne herhangi bir askerimiz ateş açmıştır ne de yaralanmıştır dedi. Ermenistan tarafı kendi askerleri içerisinde, kendi sınırları içerisinde yaşananları ve bizi aslında dahil etmesin bu sürece demişti. Fakat akşam saat 17.50 sularında, yerel saatle 18 civarlarında bir kez daha Azerbaycan Savunma Bakanlığı bir açıklama yaptı. Bu kez Azerbaycan'ın işgalden kurtardığı Ağdam şehri, yani ilk akıllı şehrin kurulacağı Ağdam'da bir grup Ermeni silahlı kuvvet Azerbaycan askerlerine yönelik ateş açtı. Gerçekten oldukça önemli bir gelişmeydi. Azerbaycan askerlerine yönelik açılan ateşte bir Azerbaycan askeri yaralandı. Derhal kendisine ilk müdahale yapıldı ve en yakın hastaneye tedavi için gönderildi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı bu ateşe ilişkin Ermenistan Silahlı Kuvvetleri değil, Ermenistan'da kanunsuz bir şekilde bölgede yer alan Ermeni silahlı güçler olduğunun altını çizdim. Açıklamada bir önemli hususun daha altı çizildi. Açılan ateşin Rus orada görevli geçici olarak bulunan Rus askerlerinin sahasından açıldığı ifade edildi ve burada Rusların da sorumluluğu olduğu ifade edildi. Açılan ateş sonucu yaralanan askerden sonra Azerbaycan askerleri, silahlı kuvvetleri tabi derhal öncelikle Rusların Rus ve Türkiye Ortak Barışı İzleme Komitesi'ne, birliğine bu ihlali bildirdi, resmi olarak bildirdi.
Diğer taraftan da yine gerek Laçin koridoru üzerinde bulunan gerekse de yine Karabağ'ın bazı bölgelerinde yer alan görevli olan Rus barış gücünün de komutanına bu ihlal bizzat ihbar edildi, bildirildi ve cevap bekleniyor. Bu da oldukça önemliydi. Toparlayacak olursak dün iki gelişme yaşandı bölgede. Önce Ermenilerin iddiaları vardı. Bu iddialar Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından yalanlandı. Ama akşam saatlerinde yine Azerbaycan toprağı olan işgalden kurtarılan Ağdam'da Azerbaycan askerlerine bu kez bir grup Ermeni silahlı çete unsuru ateş açtı ve bu ateşin sonucunda da bir Azerbaycan askeri yaralandı.
Evet, Azerbaycan-Ermenistan sınırında Ermeni güçlerin provokatif eylemlerine ilişkin son gelişmeydi. Detayları bize aktardı Fatih Avanos Bakü'den sevgili seyirciler.